Matrix bir sistemdir Neo. Bu sistem bizim düşmanımız. Ama sistemin içindeyken ne görüyorsun? İş adamları, öğretmenler, avukatlar, marangozlar. Kurtarmaya çalıştığımız insanların zihinleri. Ama biz başarana kadar bu insanlar da sistemin bir parçası ve bu da onları düşmanlarımız yapıyor. Şunu anlamalısın. Bu insanların çoğu serbest bırakılmaya hazır değil ve büyük bir kısmı o kadar içine girmişler, sisteme o kadar bağımlı hale gelmişler ki onu korumak için savaşabilirler. Matrix filminden bir replik. Hapishanedesiniz. Eğer hapishaneden çıkmak isterseniz fark etmeniz gereken ilk şey hapishanede olduğunuzdur. Eğer özgür olduğunuzu sanarsanız kaçamazsınız. George Gurdjieff, 1922. Beden yumurtası içinde harika bir kuşsun sen. Yumurtanın içinde kaldığın sürece uçamazsın. Eğer beden kabuğunu kırarsan kanatlarını çırpacak ve ruhunu kazanacaksın. Mevlana Celaleddin Rumi, 1200'ler. Hazreti Hızır'ın Fatihat-ı Fukara duası ile belirlediği ve her bir katını Fatiha suresinin bir ayetiyle denkleştirdiği 7 gök katmanından en alttakinin cifir ismi Z-Za'dır. Arşın bu en alt katında levh-i mahfuz bulunmaktadır. Z-Za sözcüğünün Kur'an'daki karşılığı Zil-Zal olup anlamı dalgasal oluşumlar, gelgitler, zikzak çizen dinamizmler demektir. Aslında Fatiha suresinin son ayeti ve Batı alfabelerinin son harfi olan Z, Hazreti Hızır'ın simgesidir. Hazreti Hızır arşın Z katının ilmini almış ve bu sırrı Bağdadi'ye vermiştir. İrşatta, yani doğru yolu bulma çabasında hem Abdülkadir Geylani'ye hem de Hazreti Hızır'a bağlı olan Bağdadi, doğulu öğrencilerine Kadiriliği ve Halidiliği, batılı öğrencilerine ise Hızıriliği yani zigzag öğretisini bırakmıştır.
Aslı Z-Za olarak bilinen bu öğretinin adı, Batı dillerindeki kullanım kolaylığı bakımından zikzak öğretisi olarak değiştirilmiştir. Allah katından büyük bir ilimin sahibi olduğu Kur'an-ı Kerim'de belirtilen zaman gezmeni Hazreti Hızır'ın Hızır Tezkiresi aracılığıyla Bağdadi'ye dikte ettirdiği eşsiz bilgilerin, yani zikzak öğretisinin bugünkü resmi bilimin ne kadar üstünde olduğunu ve çağdaş bilim adamlarına nasıl harika ipuçları sağladığını ancak zikzak öğretisini bildiğinizde görebilirsiniz. Örneğin geçtiğimiz yüzyıl içerisinde tüm evreni tek başına kapsayan en genel kuram olan kuantum fiziğinin tamamına yakın bulguları zikzak mensuplarınca başarılmıştır. 11 boyutlu kuantum fiziği, birleşik alanlar, 4 temel kuvvet birimleri, kara delikler, paralel evrenler ve bu konular kapsamındaki birçok buluş Bağdadi'nin önderliğindeki zikzak mensuplarınca yapılmış ve zikzak öğretisi bugüne kadarki sayısız buluşlarıyla çağdaş bilime öncülük etmiştir. Vasiyetinde Hazreti Hızır'dan aldığı bilgileri Batı toplumuna bıraktığını bildiren Bağdadi, ölümünden önce tezkirelerinin tamamını ikinci kuşaktan öğrencisi olan Türk asıllı Hekim Bey'e öğretisinin Doğu ekolünü sürdürmesi ve Batı ekolünün kurulması amacıyla bırakmıştır. Hekim Bey, Bağdadi'nin vasiyeti gereği Hızır Tezkiresi'nin ilk emanetçisi ve koordinatörüdür. Bağdadi'den Hızır Tezkiresi'ni teslim alan Hekim Bey Kahire'ye yerleşmiş ve ölümüne kadar Kahire'de yaşamış olan Türk asıllı bir Mısır yurttaşıdır. Hekim Bey'in ölümünden sonra Hızır Tezkiresi yine Kahire'de yaşamakta olan torunu Hekim Bey'e geçmiştir. Bundan sonra Doğu ekolünde tezkire emanetini alanlar Hekim Bey takma adıyla alınmışlardır. Hekim Beyler arasında en ünlüsü Kuzey Afrika ve Halep'te Fransızlara karşı savaşan ve Fransızların Hakim le Tubib, Arapların Seyit Hekim dedikleri gerçek adı Şerif Paşa olarak bilinen Hekim Bey'dir. Türk asıllı olan Şerif Paşa gençliğinde kazandığı başarılarla Mısır'da Büyük Türk Paşası lakabını almıştır. Hızır Tezkiresini Arapçadan Osmanlı Türkçesine çeviren kişidir. Zikzak öğretisinin önderlerinden birazdan tanıtacağımız George Ivanovich Gurdjieff, Hekim Bey'in yakın dostlarından olup yazmış olduğu Karşılaştığım Olağanüstü İnsanlar adlı kitabında İstanbul'da tanıştığı Hekim Bey'den uzun uzadıya söz etmiştir. Kitabında kendisinden Ekim Bey olarak bahsetmiştir. Zaten Ekim Bey tıp öğrenimi görmüş bir hekimdir. Bunu videonun son bölümünde anlatacağız.
Gurdjieff 1872-1949 yılları arasında yaşamıştır. Kendisiyle aynı yaşlarda olması gereken Hekim Bey'in de aynı dönemde yaşamış olduğunu düşünüyoruz. Daha sonraki yıllarda Hekim Bey takma adını kullanan diğer kişileri bilemiyoruz. Hızır Tezkiresi'nin emanetçisi olarak Hekim Beylik görevini üstlenen iki kişinin adına ulaşıyoruz. Bu iki kişiden biri NASA'da görevli Mısırlı bilim adamı Dr. Farouk Elbaz'dır. Doktor El-Baz halen hayatta olup kendisini NASA'daki çalışmalarıyla olduğu kadar Mısır piramitleriyle ilgili çalışmalarından da tanıyoruz. Zaten kendisini araştırın, ne kadar gizemli bir kişilik olduğunu hemen göreceksiniz. Bir Mısır vatandaşının Ay'a gönderilecek Apollo uçuşlarında kilit görev alması size çok şaşırtıcı gelmiyor mu? Ulaştığımız ikinci kişi Türkiye'dendir. Ülkemizin tanınmış köklü bir ailesinin üyesidir. Burada hak verirsiniz ki isim belirtemiyorum. George Ivanovich Gurdjieff'in yaşam öyküsü çok renklidir. Doğum yılı bile kesin değildir. Birçok kaynak 1866 derken bazılarında 1872 yılı belirtilmiştir. Ancak emin olunan onun etnik olarak çok kimlikli yapısıdır. Babası Rum, annesi Ermenidir. Bu durumu kendi kitabında Türk arkadaşı Ekim Bey ile olan ilişkisini anlatmaya başladığında bizzat şöyle belirtmiştir. Yüzyıllar boyunca birbirleriyle ırksal mücadeleye girişmiş iki farklı milletten insanın birbirine karşı içgüdüsel düşmanlık, hatta nefret duymaları gerektiğine dair genel kabul gören düşüncenin tersine, dinsel inançlardaki ve aile içinde yetişme tarzlarımızdaki farklılıklara rağmen Ekim Bey ile gençliğimizden itibaren artan derin bir dostluk sonradan kardeş gibi yakın olmamıza kadar uzanmıştır, der. Gurdjieff Rus İmparatorluğu'na bağlı Aleksandropol'da doğmuştur. Burası günümüzde Ermenistan'a bağlı Gümrü kentidir. Çocukluğu Kars şehrinde geçmiştir. O tarihteki Kars'ta Türk, Ermeni, Rus ve Yezidi kültürleri iç içe geçmiş durumdaydı. Bu çok kültürlü yapının çocuğunun babası bir marangoz, aynı zamanda halk şairidir. Eserlerini okudukça aile yapısına önem verdiği görülmektedir. Bilhassa babasını çok sevmiş ve ondan etkilenmiştir. Gurdjieff hayatını hakikati arayarak geçirmiş bir filozoftur. Tek amacı evrensel bilgiye ulaşmaktı. O bilginin tek bir kaynaktan çıktığına inanmaktaydı. O kaynağı bulabilmek amacıyla çıktığı yolculuklarında çok farklı yol arkadaşları olmuştur. Bu kişiler Rus aristokrat ve prenslerinden Süryani bilgelere, Ekim Bey gibi asilzade Türk bir ailenin hekim çocuğundan Buharalı şeyhlere, Fransız yazarlardan İranlı dervişlere kadar oldukça geniş bir yelpazeyi kapsamıştır. Gün gelmiş hayatını kazanmak için Mısır'da turist rehberliği yapmış, gün gelmiş Paris'te seminerler vermiştir.
Hakikatin içine girebilmek için Müslüman olmuş, Doğu Türkistan diyarında tekkelerde aylarca kalmıştır. Daha önce videolarımda bahsettiğim gibi Harran civarında Süryani bir papazdan derin bilgiler almıştır. Hatta ona Mısır'ın kumlar olmadan önceki haritası gösterilmiş ve kadim bilgiler paylaşılmıştır. Burada hemen araya giriyorum değerli takipçilerim. Bilgi arayana ve hak edene verilir kuralı gördüğünüz gibi işlemektedir. 1920 yılında yolu İstanbul'dan geçmiştir. İstanbul'da Beyoğlu'nda Pera'da bir apartman dairesinde kalmış ve zaten çok yakınında bulunan Galata Mevlevihanesi'ne sıkça uğramıştır. Oradaki dervişlerle uzun sohbetlerde bulunmuş ve Doğu Asya seyahatlerinden zaten oldukça aşina olduğu semah törenlerine bir kez daha tanık olmuştur. Birkaç yıl sonra Paris'te kuracağı İnsanın Uyumlu Gelişimi Enstitüsü'nü ve orada verdiği derslerde kullandığı müziğin ve özellikle dansın temellerini böylece semah törenlerindeki izlenimleriyle elde etmiştir. İstanbul'da çok farklı insanlarla tanıştığını biliyoruz. Bunların arasından o sıralarda işgal altında bulunan İstanbul'un İngiliz askeri istihbaratının başında olan Yüzbaşı John Bennet ile tanışmıştır. Bu adam hakkında söyleyeceklerim var ancak videonun sansür yemesinden çekindiğim için Yüzbaşı Bennett'in kim olduğu araştırmasını sizlere bırakıyorum. Neyse, John Bennett'in hayatını kökten etkilemiştir ve ilerleyen dönemlerde Bennet onun sadık öğrencilerinden biri olmuştur. Onun da metafizik konuları başta olmak üzere yazdığı birçok eserinin oluşmasında katkıyı şüphesiz Gurdjieff vermiştir. Bu eserlerin birçoğu Türkçemize çevrilmiştir. İstanbul'dan ayrıldıktan sonra Berlin ve Londra'ya seyahatleri olmuş ve ardından 1949 yılındaki ölümüne kadar Paris'te yaşamıştır. 20 yıl boyunca Hindistan, Tibet, Orta Asya ve Mısır'da geziler yapmış. Bedenini, ruhunu ve zihnini kontrol etmeyi bu gezilerinde öğrendiğini söylemiştir. Yetiştirdiği birçok öğrencisi arasında özellikle Ouspensky ve Maurice Nicoll en önde gelenlerdendir. Bir dönem tüm Paris elitleri Gurdjieff'in kapısında beklemiştir. Biri ölümcül, iki ağır trafik kazası geçirmiştir. Evet, bunlar klasik biyografi incelemesiydi. Şimdi esas neler söylemiş az biraz onlara bakalım. Ancak bu tip videoları yapmamızı istiyorsanız şimdi durun ve beğen tuşuna basın lütfen. Ayrıca kanal olarak bu çizgide ilerlememiz sizlerden gelen yorum ve desteklerle, yani beğenmelere bağlı olduğunu unutmayın. Gurdjieff'in hayat felsefesini anlatmak saatler sürer. Ayrıca tam anlamak da çok zordur. Bu yüzden söylediği cümlelerden örnekler vererek bir kısa tanım yapabilirim ancak. Uyanmak sadece onu arayan, isteyen, kendileriyle mücadele etmeye ve uyanıncaya kadar uzun bir süre boyunca bıkıp usanmadan kendi üzerlerinde çalışmaya hazır olanlar için mümkündür.
İnsan hapishanededir. Ancak bunun farkında değildir. Farkına varan her aklı başında kişi hapishaneden kaçmak ister. Kaçmak için tünel kazmak lazımdır. Bunun 4 gerekli şartı vardır. A. Özgür olmadığını, hapishanede olduğunu kabul etmek. B. Evvelce hapishaneden kaçabilmiş kimselerden yardım almak. C. Kaçış organizasyonu asla tek kişi olarak gerçekleştirilemez. Bir grup çalışması elzemdir. D. Büyük bir çalışma ve çaba gereklidir. Belirli bir amaca yönelik şuurlu çabalardan bahsediyorum. Sıradan mekanik insanda irade bulunmaz. Onun sadece istekleri vardır ve bu isteklerin uzun veya kısa süreli olması güçlü veya zayıf irade olarak adlandırılır. Bilinçli inanç özgürlüktür. Duygusal inanç köleliktir. Mekanik inanç aptallıktır. İnsanın köleliği giderek artmaktadır. O gönüllü bir köle olmaktadır. Artık zincirlere ihtiyaç duymaz. Köleliğinden hoşlanmaya ve onunla gurur duymaya başlar. Bu onun başına gelebilecek en berbat şeydir. Eğer son çıkan Matrix filmine gittiyseniz çok benzer sözlerin orada olduğunu hemen görürsünüz. Kimlerden alıntı yapılıyor bakın işte. Samimiyet insanın kendisi hakkında bilgilere ulaşmada kilit rol oynar ve insanın kendisine samimiyetle yaklaşması büyük acılar getirir. Varlık seviyemiz ile orantılı kuvvetleri üzerimize çekeriz. Erkeklerin zihinleri, kadınların ise duyguları daha gelişmiştir. Bunlar tek başına bir sonuç üretemezler. Hissettiğinizi düşünün ve düşündüğünüzü hissedin. Bu ikisinin birleşimi başka bir güç doğurur. Hayatta iki şey sınırsızdır. İnsanın aptallığı ve Tanrı'nın merhameti. Bilinçsiz korku uykunun çok karakteristik bir özelliğidir. Seks merkezi hayatımızda çok önemli bir rol oynar. Düşüncelerimizin %75'i bu merkezden gelir ve geri kalan düşünceleri de boyar. İnsan kendisine çok fazla yalan söyler. Zaman değerlidir ve amacınızla doğrudan bağlantısı olmayan şeyler üzerinde boşa harcanmamalıdır. Okült öğretileri çalışmak zihni eğitir. Ancak sıklıkla gizemcilikle zehirlenir ve neyin nasıl yapılacağı ile ilgili tam bir bilgiye sahip olmadan pratik sonuçlar amaçlar. Geri döndürülemez zararları vardır. Uyum bozulmuştur. Son olarak en büyük anlatılmamış hikaye Tanrı'nın evrimidir.
Evet, bu sözlerden Gurdjieff hakkında bir fikir çıkarabilirsiniz umarım. Gurdjieff'in Hekim Bey ile olan ilişkisini kendi anlatımıyla aktarayım. Hekim Bey ile Almanya'da gittiği askeri okuldan yaz tatilini geçirmek üzere İstanbul'a geldiği sırada tanıştım. Babası bir Osmanlı paşasıydı. Aynı zamanda eski bir valiydi ve Üsküdar'da oturmaktaydılar. Onlarla tanışmam ilginçtir. Paşa babasının denize düşürdüğü tespihi daha sonra dalıp çıkarmış ve teslim etmek üzere evlerine gitmiştim. Beni evlerinde misafir ettikleri sırada Hekim Bey'le tanıştım. Her ikimiz de gençtik. Onunla uzun sohbetler yapıyor, konuşmalarımız giderek felsefi konulara uzanıyordu. Hekim Bey o yıl tıp eğitimi için Almanya'ya gitti. Zira artık onun vicdani görüşleri askeri öğrenimini bırakıp askeri doktorluk eğitimine yönelmesini gerektirmişti. Devamlı yazışıyorduk. 4 yıl sonra ben Kafkasya'dayken tıp eğitimini bitirdiğini ve beni görmeye geleceğini bildiren bir mektubunu aldım. Buluştuk ve birlikte Kafkasya'dan Horasan'a, Tebriz'e ve Hindistan içlerine kadar birçok gezi yaptık. Çeşitli dergahları, dervişleri ziyaret ettik. Doğu'nun gizemiyle iç içe yaşadık. Onun en önemli özelliği hipnotizmaya ve insan düşüncesinin gücünü sergileyen her türlü olaya olan aşırı ilgisiydi. Bu konuda insanlar üzerinde çeşitli deneyler yapıyor, yaptıklarıyla çevresinde büyük saygı görüyordu. Ancak onu anlamayanlar Hekim Bey'in bir büyücü veya sihirbaz olduğuna inanıyorlardı. Ruhsal güçlerini olağanüstü geliştirmişti. Bu konularda engin bir bilgiye sahip olduğu gibi insan organizmasını da çok iyi biliyordu. Neticede aynı zamanda bir hekimdi. İnsanlar üzerinde yaptığı deneyler insan ruhunu derinlemesine incelemek ve hipnotik etkilerin nedenlerini öğrenmek amacını güdüyordu. Hekim Bey o zamanlar çok tanınmayan sihir numaralarını sergiliyordu demiştim. Bunu yaparken insanın düşünce gücünden faydalanıyordu. Mesela karelere ayrılmış bir kağıt üzerine sırayla bütün alfabeyi ve alt çizgide 1'den 9'a kadar en sona 0 gelmek üzere numaraları yazıyordu. Karşısındaki kişiyle bir masada oturuyor ve o kişinin bir elini tutuyordu. Ona isminin ilk harfini soruyor ve elini alfabenin üzerinde gezdiriyordu. Kişi harflerin üzerinden eli geçerken kendi isminin baş harfine gelince istem dışı bir oynama oluyordu. Hekim Bey de hemen hissediyordu. Bu şekilde birçok şeyi bulduktan sonra kişi çok şaşırıyor ve sonra bülbül gibi ötmeye başlıyordu. Arkasından Hekim Bey gelecek hakkında tamamen fantastik şeyler söylüyordu. Neticede atış serbestti. Sadece Türkiye'den değil dünyanın çeşitli yerlerinden onunla görüşmek ve geleceklerini öğrenmek isteyen insanların sayısı bir hayli fazlaydı. Hekim Bey'in bu konulardaki gücünü ve bilgisini Asya işlerine yaptığımız gezilerde arttırdığının farkındaydım.
Avrupalı Asyalı'yı küçük görür. Ancak Asya başta tıp, astroloji ve doğal bilimler olmak üzere bilim alanında o kadar ileri bir düzeye ulaşmıştır ki Batı uygarlığının o düzeye erişmesi belki de birkaç yüzyılı bulacaktır. Evet değerli takipçilerim, videonun sonuna geldik. Zigzag öğretisinin çok renkli bir hikayesi var. Bazı bölümlere bakınca inanmak oldukça zor hale geliyor. Dışarıdan bakan birisi bunların hayal olduğunu rahatlıkla söyleyebilir. Ancak güvendiğim kaynaklar bu oluşumun hala çok güçlü bir halde devam ettiğini belirtiyorlar. Biz bu kadarını verelim istedik çünkü konuların içinde Philadelphia deneyinden zaman yolculuğuna, UFO'ların aslında ne olduğuna, yaşadığımız geçmişleri değiştirebileceğimize, Hitler, Stalin ve diğerlerinin büyük bir oyunun kuklaları olduğuna, Zülkarneyn'in aslında bir zaman yolcusu olup tam olarak bir bilim adamı sıfatıyla 2200'lerde ortaya çıkacağına, Kaf Dağı'nın gerçekte ne olduğundan Yasin, Taha gibi kelimelerin ne olduğuna, Kehf suresinden çoklu uzay kavramına, oyuk dünyadan Ayhan Çakmur'a kadar birçok konu yer alıyor. Umarım ilginizi çeken bir çalışma olmuştur. Sağlıcakla kalın. Ayhan Çakmur.